Merhaba arkadaşlar. Formatmatik kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung A10s format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Format atmadan önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın. Arkadaşlar, cihazımıza format atmamız için cihazımızı kapatıyoruz. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basmaya devam ediyoruz. Böyle bir menü gelecek. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A10s format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.